Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eda Çağlayan. Kanalıma hoş geldiniz. Yine neredeyim? Yatak odasındayım ve baza altı çekimi yapacağız arkadaşlar. Baza altı boşaltıyoruz. Bazada sadeleşiyoruz bir videosunda. Neredeyse hiç sadeleşmedik. Sadece düzenlemiş gibi bir video oldu. Ya zaten benim de içime sinmemişti. Sürekli söylüyordum. Ben biliyorsunuz ki buralara kolay gelmedim. <laughs> Bu kararları almak kolay olmadı ama artık hamileyim. Bir bebeğim olacak inşallah. Ve şimdiden yapmazsam daha da yapamam diye düşündüğüm için dedim ki Eda'cığım, bazanın altında kullanmadığın, kıyamadığın, hatırası var da bilmem ne de işte bebekler vardı biliyorsunuz, işte benim çocukluğumun falan deyip hatta videoda sarılmıştım falan. Her şeyden kurtuluyorsun. Bunlara ihtiyacın yok. Bebekliğinden beri yatak altında, baza altında duruyor. Artık evlisin, çocuğun var ve çocukların var inşallah. Bebeklere, oyuncaklara ihtiyacın yok diye düşündüm. Ve daha birçok şey. Biliyorsunuz ki bir siyah yatak örtüsü vardı. İşte onu da ihtiyaç sahibine vermek istemiyorum da satışa koyacağım falan dedim. Satışa da koydum, satılmadı. Demek ki ihtiyaç sahibi birine gitmesi gerekiyor. Daha bir sürü şeyler dedim kendi kendime. <laughs> Neyse uzatmayayım. Bugün baz altında gerçek bir sadeleşme yaşayacağız inşallah. O zaman hazırsanız başlayalım. Bu arada ilk ben baza altı videosunu çekerken hamileymişim. <laughs> Bilmiyordum. Çok eğilmiştim. Karnım çok ağrımıştı. Sırtım çok ağrımıştı. Farkında olmadan Allah korumuş. Bunları kaldırdım. Bazayı kaldırdım. İşte bu böyle oturarak ağır şeyleri falan ittim, kalktım, bir şeyler yaptım. Şükürler olsun her şey çok yolunda, <laughs> sağlıklı herkes. Herkes çok sağlıklı, çok şükür. Bugün yine videoda iki kişiyiz ve yavaş yavaş ve daha dikkatli yapmaya çalışacağım. Bilinçli olarak <laughs> yapacağız yani bu videoyu. Hani daha bilinçliyim artık. Orada bilinçsizce kaldırıyordum ya her şeyi. Şimdi biliyorsunuz ki elimde bir sürü böyle peluşlar var. Bunları çok güzel bir şekilde değerlendireceğim demiştim. Artık değerlendirme vakti arkadaşlar. O kadar çok peluş çıkacak ki göreceksiniz. Bunlar bu arada ilk defa izliyorsanız bu videoyu, daha önce bilenler biliyor ama buradaki görmüş olduğunuz çıkartacağım bütün peluşlar, bakın bunlar falan, bunu vermeyeceğim bu arada. Bu yeni doğacak olan bebeğimin odasında bir süs olacak. Bunları bu oyun alanlarında bu kepçeli şeyler var ya, hani işte jeton atıyorsun, bunu alıyorsun falan. Göreceğiniz, görmüş olacağınız bütün peluşları eşim ve kızım oradan aldılar. Bu da dahil ama bunu vermeyeceğim. Bunu inşallah doğacak bebeğimin odasına süs olarak koyacağız. Bu kenara. Bakar mısınız? Bunların hiçbirini istemeyin arkadaşlar. Sizlere göndermeyeceğim. Bunlar çok daha güzel bir yere gidecek. Bunlar hepsi oradan alınmış şeyler. Böyle peluşlar. Devam ediyorum. Şöyle bakın, bu da bir kedi. Bunlardan da kurtulacağız. Oy. Şurada benim çocukluk fotoğraflarım var. Bunu da kenara koyalım.
Allah. Şurada kulaklıklar vardı biliyorsunuz. Ve hoparlörler vardı. Bunları gardıropta satışa koyacağım. Gardırop hesabım Eda Çağlayan yazarsanız direkt çıkıyorum. Hoparlör ve yani hoparlör dediğim şey ses bombası. Böyle ses bombaları var. Kutusunda bakın sıfır. Bunlar da oralardan alındı. Bunları da satışa koyacağım. Şurada ne var? Açalım bakalım burada ne var. Çoğunu da unutmuşum bu arada. Nerede ne var diye. Ah, bunların hepsi peluş. Bakar mısınız? <laughs> Yıkanmış, temizlenmiş. Hepsi peluş. İşte bu makineden alındı hepsi arkadaşlar. Hiçbirine böyle özellikle para verip almadık. Yani ama tabii bunları da almak için de para harcandı. Bakın. Bunların hepsi güzel bir yere gidiyor. Allah. Burada da böyle bilgisayar kulaklıkları var. Bu kulaklıkları falan gardırop hesabıma koyacağım. 100 TL'ye isteyenler alabilir. İsteyenler oradan ulaşabilir. Burada da bir kulaklık var. Oyuncu kulaklığı. Bakın şöyle. Bunları 100 liraya koyacağım arkadaşlar. Ve devam edelim.
Peluş
Yastık. Ondan sonra şurada bir yorgan var. Bunlar misafirler için. Buradaki oyun çadırını kimse istemedi. Bu gidiyor. Arkadaşlar. Bu da gidiyor. Çöpe. Bunun içinde ne var acaba? O gün çok ıvır zıvır toplamıştık. Ben öyle hatırlıyorum. Hepsine bakacağız şimdi. Bunlar ne? Ha, burada anahtarlıklar var. Bunların hepsini gardıropta koyacağım. Bu anahtarlıkları 10 liradan vereceğim. Burada da bir peluş daha çıktı. Yumuşacık. Oy. Şimdi artık hayır yapacağım. İşte hayrıma dağıtacağım her şeyi verdim. Mesela yatak örtüsünü Facebook'ta bir sayfa var. Oraya verdim. Bugün gelip alacaklar. Ondan sonra bebeklerimi verdim. Zenci bebekleri. Bugün halledeceğiz onu da. Yani artık hayrıma bir şey kalmadı. Haberiniz olsun. Şunun için söylüyorum. Geçen gün birisi şey yazmış. Eda abla ne olursun o kulaklığı bana gönderir misin? O kadar da değil arkadaşlar. Ben onlara para verip aldım o kulaklıkları. Şimdi gardıropsa 100 liraya koyacağım. O kulaklıkları 100 liraya bile alamazlar. Allah. Şu da artık çöp. Vallahi çöp. <laughs> Şu gitmeyecek. Bu yeni doğan inşallah bebişimize bakın. Şöyle duyu şeyi. Ne derler bunu? Oyuncağı işte. Bunu da oradan kazandık bu arada. Bu da oradan gelme. Hem çıngırağı var hem de şöyle sesleri var. Şuna bakın şimdi. Bakın. Titriyor böyle geri yerine giderken titreyerek. Ya duyu ne derler işte. Duyu oyuncağı, bilmiyorum ismini. Bu da ayrılıyor. Ondan sonracığıma devam ediyorum. Ay, burada bir kukla şeklinde bir peluş var. Bu da kalsın. Ben çok severim oyuncakları konuşturarak oynamayı çok severim. Elif hep öyle büyüdü bu arada. Burada dünyanın en gereksiz saklama şeyi olan karnelerim var. Bunların hepsi çöpe. Allah. Ne yapacaksın? Niye saklıyorsun? Neyin anısı? Çöpe arkadaşlar. Ondan sonra fotoğraflarım var. Bunları ay, bakar mısınız? Canım kocam. <laughs> Resim çerçevelerini koyduğumuz kutunun içine koyacağız. Ne kaldı?
Anne, şu pembe olan benim kardeşimin beşi olacak değil mi?
Evet. Şimdi burada yine ve yine ajandalar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Eşime gelen defterler. Bunlar da dağıtılacak. Etrafımdaki insanlara dağıtacağım. Şimdi size gönderip de kargoyla uğra. Elif oraya oturma anneciğim. Buranın bu tarafı şeyi kırılmış, Allah korusun başına düşer. Bunlar var, bunları dağıtacağım. Yani bunları size gönderemiyorum çünkü kargo ücreti ödeyeceksiniz boş boşuna, gerek yok. Şimdi burada ne kaldı biliyor musunuz? Sadece inşallah bunlar Elif'in beşiğiydi. Park yatak beşik. İnşallah doğacak olan kardeşine kaldı. Allah'ın izniyle. Bunlar da fatura diyorum. Kira kontratları ve evimizdeki elektronik eşyaların garanti belgeleri. Bu durmak zorunda. Bunu en köşeye koydum.
Anne.
Sonra yanına, dur anneciğim bir dakika hemen şey yapacağım. Yanına yatak var, onu bu tarafa alacağım. Elif o yatağı böyle versene bana anneciğim. Kaldırabilir misin?
Ben bunu park yatak sandım.
Kaldırmadan. Park yatak zaten. Ver anneciğim. Bunları hep böyle kaldırmıştık arkadaşlar. Allah inşallah bu sefer ikinci bebeğime kullanmayı nasip edecek.
Yoruldum.
Bakın burası şu an var ya bomboş oldu bile bu arada. Şuradaki hurcu açmayacağım çünkü burada misafir yorganlarım var ama yine de size göstereyim.
Şöyle yorganlarım var. Bunlar direkt burada kalsın. Elimin altında kalsın yani. Şimdi burada ne kaldı biliyor musunuz? Hemen söylüyorum. Park yatak beşiğimiz ve yorganlar. Burası bomboş. Şükürler olsun. <laughs> Evet. Şimdi ama ne yapalım? Şeyi buraya koyalım. Bu da misafir yorganı ya. Bunu da şu boşluğa koyayım. Bunlar bu tarafta kalsın ki. Hani gelen olursa direkt hemen buradan çıkartıyorum. Şimdi bu tarafı tamamladık. Hemen diğer taraftaki peluşları göreceksiniz şimdi. O iki tane zenci bebek vardı ya. Onları sattım gardıropta. Bugün gidiyor, eşim götürecek. Buradaki yatak örtüsü de zaten satışa da koydum. 500 TL'ye satışa koydum. Kim alacaksa işte. Neredeydi bu? Bunun altında mıydı? Yok, burada değil. Diğer tarafta demek ki. Onu da ihtiyaç sahibi birine gel elden al dedim. O da bu akşam gelip alıyor. Bundan da böyle kurtuluyoruz inşallah. Şimdi onu da çıkartayım hemen. Çıkartmadığım her şeyi bugün kafa rahatlığıyla, şunlar da hala, hala yapılmadı. Kafa rahatlığıyla, gönül rahatlığıyla bugün hepsi gidecek. Burası bomboş olacak inşallah. Bu yatak örtüsünü de çıkartalım. Hatta ben bunu böyle hurcuyla çıkartayım. Burada da bir peluş var. Şurası full peluş zaten. Bakar mısınız? Full. Peluşları en son <laughs> paylaşacağım. O kadar çok var ki. Bunu ben hurçla çıkartayım. Gelecek kişi büyük battal boy çöp poşeti getir dedim. Çünkü buna bir poşet yetmeyeceği için bunu direkt öyle koyarız dedim. Bunu ben şimdi buradan böylece çıkartayım. Baksanıza. Böylece yatağın altında duruyor. Ve yatağın altında tamamen sadece bu yer kaplıyor zaten. Şuraya bakın. Kapladığı yere bakın. Orası da sadece peluş, komple hurç. Orası da çıkacak şimdi. Bu taraf komple boşalmış olacak inşallah. Teyzeleri Elif de bana katılmak istedi. Bakın peluşlara bakın şimdi. Devam ediyoruz. Şuna bakar mısınız? Bunların hepsi, abi şunu da vermeyeceğim. Bu da bebek çıngırağı. Bir de böyle şeyleri var. Yine duyu şeyleri. Ne diyorlar buna? Yazar mısınız ya? Şurada bir ayna var filan. Buna ne denir ya? Çıngırak değil de bu. Hani şu sesler filan var ya.
Bebeklere öğretim şeyleri gibi şeyler işte.
Ha, öyle bir şey işte. İsmini tam buna vermeyeceğim. Bunu da çok seviyorum. Bu o bebekle bunu evet, bunu kızım kazanmıştı.
Onu ben kazandım.
<laughs> İnşallah 5 çekmeceli komodin, ne diyorlar işte ona, dolap hani alırsam üstüne yerleştirmeyi hayal ediyorum. Bakar mısınız? Şöyle. Şöyle.
Bebek boy ölçümü.
Öyle bir şey. Şöyle bir şey var. Bu da yine şey, kulakları mıydı anneciğim?
Bu da verilmeyecek. Bak şurada ses oluyor. Şurada ses var.
Bu da hani
Şurada
bebek şeyi işte ya.
Bebek duyu organlarını falan geliştirme oyuncağı var.
Çıngırağı, aynası falan. Yani bebek duygularını geliştirmek için devam ediyorum.
Hı hı.
Hatırlıyor musunuz? Tazı veremem demiştim. Bunu veremeyeceğim. Yani madem veremiyorsun da şekerim niye bazanın altında? Bunlar yastık bu arada. Bakar mısınız? Bunları mis gibi yıkadım. Tertemiz. Oraya koydum. Şuna bakın.
Bunu ben metroda buldum.
Evet. Yine söylüyorum. Peluşları istemeyin. Geçen gün birisi şey yazmış. Eda Hanım kızım için peluşları yollar mısınız? Değil arkadaşlar. Bunlar başka bir yere gidecek. Böyle. Başka peluş var mı aşkım? Bitti mi? Herhalde bitti.
Yani herhalde.
Burada bir halım var. Bu halım burada kalmasın. Onu da diğer halıların yanına koyalım. Mutfak halım bu arkadaşlar. Birisi kirlenince diğerini koyuyorum demiştim ya. Devam edelim. Şurada bir salıncak var inşallah. Şimdi kullanmak nasip olacak. Şöyle öne doğru aldım. Şu stetoskoplar. Şunlar bir kalsın. Burada da yazın için deniz ürünlerimiz var. Tatile gittiğimiz zaman kullandığımız şeyler. Ha bak şu stetoskop bunun anneciğim.
Yok, o değil.
Bu. Bu stetoskop tansiyon aletinin.
Emin misin? Ha, doğru. Ben o şey diğer stetoskopla karıştırdım.
Bu buna sığacak ki? Bu buna sığmıyor. Neyse şöyle yapalım. Bunlar anlatmıştım ya bir önceki videoda. Eşimin marketinden gelmişti. Şu tansiyon aleti. Bu da onun stetoskopu. Hani buramızı böyle fıs fıslatıyorlar da kulaktan dinliyorlar ya eczanede. Ondan. Şimdi burada şimdi burası şurası bomboş. Bu hurcun içinde sadece benim yaptığım resimler kaldı. Bu resimleri şu an hiçbir şey yapamayacağım için onları çıkarıp atamam.
Onları gösterelim.
Daha önce göstermiştim. Bir önceki videoda göstermiştim. <laughs> Şimdi bu hurcu kapatıyorum arkadaşlar. Ama bomboş oldu bu arada. Burası. İçi bomboş. Bakın bebekler çıkmadı. Çünkü bebekleri gönderdik. Göndereceğiz yani işte paketleyeceğiz. Buradan gönderdik. <laughs> Şöyle. Şimdi bu deniz ürünlerini üstüne mi koyalım? Şöyle üstüne koyalım. Doktor malzemelerini. Bunları ben gardıropta satışa koydum.
İnşallah bunlar da gidecek. Evet. Sonra başka? Aa, bu kadar. Ne kaldı? Ha, şu örtüleri de koyalım. Elif sen şöyle geçip bana verebilir misin anneciğim? Ben eğilemiyorum da. Şunları da versen annem.
O kadar çok peluş var ki önümde.
Arkadaşlar hiçbir şey kalmadı.
Tüm peluşlar benim önümde şu an.
Dikkat et annem, düşme.
Kalkamıyorum.
Hoppala. Örtüleri ver aşkım. Ay şurası bomboş kaldı. Ver.
Annem şu an kendine inanamıyor.
Tek tek ver anneciğim. Örtüler de bizim piknik örtülerimiz. Pikniğe gittiğimizde altımıza seriyoruz bunları.
Bunlar ne olacak?
Bunlar kalsın şimdilik. Şöyle alayım onu, alayım annem kalsın derken. Bunlar hala yapılmadı bu arada. Arkadaşlar <laughs> şuranın bakın. Buranın hala yapılmadı. İnşallah yapılacak bir gün. Ver aşkım. Bunları da.
Ne ağırlar ya bu ölçüler.
Şöyle. Ve şöyle. Tamam. Burası da tamam. Bomboş oldu. Şimdi size göstereceğim son halini. Bazamızın altında bakın. Şurada yorganlarımız kaldı. Misafir yorganlarımız. Bu da yakında çıkacak inşallah. Beşiğimiz var. Bu ayırmış olduğum peluşlar. Burası bomboş oldu. Şurada eşimin parmatikleri falan var. Yedekleri. Şurada resimlerim var. Şurada örtülerim. Bakın bomboş. Şurası boş mesela.
Ben şunu koymayı unuttum.
Ha, onu da koy anneciğim. Son çıngırağımızı da koyalım. Tamam. Yani bomboş oldu. Şimdi neler çıkardık onlara bakalım. Arkadaşlar bakar mısınız yatağın içinden, <laughs> altından çıkanlara? Burada tokalar ve anahtarlıklar var. Bunların hepsi gardıropta koyulacak. Burada dediğim gibi ses bombaları var. Bunları 100 liradan vereceğim arkadaşlar. Şu kulaklıkları da vereceğim. Şimdi peluşlara bakın. Bu kadar peluş var. Hepsi yatağın altından çıktı bunların. Bir de şurada defterler ve benim saçma sapan bir yani karnelerim var. Şimdi birinci sınıflara karne bile vermemişler. Bir de böyle ajandalar falan var, defterler var. Bunlar çıktı. Şu da gidecek. Vereceğiz. Başka? İki tane hurç boşaldı bu arada. Mis gibi. Bir sadeleşme videosunun daha sonuna geldik. Bence bu sefer gerçek bir sadeleşme oldu. Mutfaktan bile daha fazla bu odadan bir şeyler çıkardık diye düşünüyorum. En azından benim için öyle. Peluşlardan, bebeklerden kurtulduğum için çok seviniyorum. Çünkü benim için büyük bir bağlılıktı bu. Ama artık kurtulduk. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beni beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.